Uzman çocuk gelişimci ve aile danışmanı Yonca Yiğit'ten ebeveynler, eğitimciler ve çocuk gelişimi uzmanları için çarpıcı bir rehber. Dijital çağın çocuk gelişimi. Ebeveyn misiniz? Çocuğunuzun saatlerce ekrana bakmasından endişe mi duyuyorsunuz? Ya da bir uzman olarak dijital çağın çocuklar üzerindeki etkilerine dair sağlam, bilimsel bir kaynak mı arıyorsunuz? Bu kitap sizi sadece düşündürmekle kalmayacak, harekete geçirecek. Kitapta neler mi var? 0-17 yaş arası çocuklar için dijital kullanımın gelişimsel etkileri. Ebeveyn çocuk ilişkisinde ekranın görünmeyen zararları. Dijital bağımlılık mı yoksa dijital erozyon mu? Aile sistemi, duygusal bağlar ve teknoloji ilişkisi. Her yaşa özel korkular, gelişimsel ihtiyaçlar ve oyun önerileri. Ebeveynler için somut stratejiler, uzmanlar için profesyonel rehberlik. Çocuklarımızın sadece bilgiye değil, sağlıklı rehberliğe ihtiyacı var. Bu kitap teknolojiye yasak demiyor, nasıl bilinçli kullanılacağını gösteriyor. Eğer çocuğunuzu özgüvenli, sosyal ve teknolojiyi doğru kullanan bir birey olarak yetiştirmek istiyorsanız, bu kitabı okumadan geçmeyin. Bilgiyle donatılmış, kalple yazılmış bir ebeveynlik rehberi. Çünkü her çocuk teknolojiye değil ilgiye ve rehberliğe bağlanmak ister.
Hemen web sitemize girerek eseri satın alabilirsiniz. Keyifli okumalar.